Facebook üzerinden engellemeyi kaldırma işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Birisinin engellemesini kaldırdığınızda o kişi Facebook'ta herkese açık olarak paylaştığınız gönderileri görebilir. Bu kişiyle Facebook'ta otomatik olarak arkadaş olmazsınız. Engellemesini kaldırdığınız kişiyle arkadaş olmak isterseniz kendisine bir arkadaşlık isteği göndermeniz gerekir. Peki bu işlem nasıl yapılır? Facebook'ta sağ üst kısımda bulunan ok simgesine tıklayın. Daha sonra ayarlar ve gizlilik ögesine tıklayarak sonrasında ayarlar butonuna tıklayın. Ayarlarınızın sol sütununda engelleme butonu göreceksiniz. Buraya tıklayarak devam edin. Kullanıcıları engelle kısmında engellediğiniz kişilerin listesini göreceksiniz. Engellemesini kaldırmak istediğiniz kişinin adının yanındaki engellemeyi kaldır butonuna tıklayın. Kişinin engellemesini kaldırma işlemini tamamlamak için onayla butonuna tıklayarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Birisinin engellemesini kaldırırsanız bu kişiyi birkaç gün boyunca yeniden engelleyemezsiniz. Bu bilgiyi de unutmayın.